Selam dostlar. Uzun bir sürenin ardından operasyon koleksiyonları Trade Up serimize devam ediyoruz. Harbiden özlendi. Bu video için muazzam trade'ler hazırladım. Siz de bu seride görmek istediğiniz trade up'ları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir de şans like'ı bıraktıysanız videoya geçelim. Riptide operasyonundan iki bin yirmi bir Mirage Trade Up ile başlayalım. Her zaman olduğu gibi iki adet Mirage, sekiz adet Train skin'i kullandık. Yaklaşık olarak yüzde altmış yediye otuz üç bir şansımız olacak. Umarım güzel bir başlangıç yaparız dostlar. Hazırsanız ilkini gönderiyorum. üç, iki, bir, bastım. Oy, harika başladık. Umarım böyle devam ederiz dostlar. Purple D D Pet gerçekten sevdiğim bir skin. Keyfim yerine geldi diyebilirim. O zaman hızlıca ikinciyi deneyelim. üç, iki, bir, gönderdim. Ah be, maalesef başaramadık. Modumuzu düşürmüyoruz. Sıradaki trade'imize geçiyoruz. Sıradaki trade'imiz Broken Fang operasyonunda yer alan Havoc koleksiyonundan olacak. Gerçekten güzel bir koleksiyon. Hak ettiği değeri görmediğini düşünüyorum. Umarım bugün bize şans getirir. Aynı şekilde iki adet Havoc, sekiz adet Train skin'i kullandık. Yaklaşık olarak yüzde altmış yediye otuz üç bir şansımız olacak. İnanıyorum dostlar. Alalım, gidelim. üç, iki, bir, gönderdim. Ah be, Sawed-Off'la başladık. En sevmediğim. <laughs> Sağlık olsun. O zaman ikinciyi gönderelim. Evet, maalesef yine olmadı. Son şansımız dostlar. En azından üçte birle kapatalım istiyorum ama hadi bakalım. üç, iki, bir, gönderdim. Ah be abi, yine bir Sawed-Off ya. üçte sıfırla kapattık dostlar. Sağlık olsun diyelim. En güzelini sona sakladım. Her zamanki gibi. Sırada muazzam bir trade'imiz var. Üçüncü ve son trade'imiz. Shattered Web operasyonunda yer alan Sandmark koleksiyonundan olacak. Gerçekten hastası olduğumuz bir koleksiyon. Bizim için yeri çok ayrı. Umarım buradan bir dönüş yaparız dostlar. Çünkü son şansımız. Bir adet Sandmark, dokuz adet Train skin'i kullandık. Yaklaşık olarak yüzde seksen ikiye on sekiz bir şansımız olacak. İnanıyorum dostlar. Buradan bir tane Sandmark skin'i yakalarsak zararımızı telafi edeceğiz. Hadi bakalım. Hazırsanız gönderiyorum. üç, iki, bir, gönderdim. Ah be, yapma be. Maalesef, maalesef, maalesef dostlar, başaramadık. Yine bir Deagle gerçekten üzdü. Bir süredir pek şanslı değiliz. Umarım bir an önce toparlarız. Hızlıca kar zarar tablomuza geçelim.
iki adet iki bin yirmi bir Mirage, üç adet Havok ve bir adet Sandmark Trade Up'ı denedik. Toplamda iki bin yedi yüz lira bir masrafımız oldu. Çıkanlar yedi yüz seksen yedi lira. Yaklaşık bin dokuz yüz on iki lira zararımız var. Gerçekten tatsız bir tablo. Evet, bu videoluk bu kadardı dostlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir like, bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Yeni videolarda görüşmek üzere.